Selamlar. Bugünkü videomuzun sorusu Türkiye daha büyük olabilir mi? Bu sorunun cevabı için biraz geri gitmemiz gerekiyor. Yıl 1947. Hala dünyada sömürgecilikler var. Bizim aradığımız ülkeler de aslında onlardan biri. O ülkeler Suriye, Irak ve Libya. Bu ülkeler zamanında bize katılma talebinde bulunmuşlardır. Ancak bu girişim başarısız olmuştur. Peki ya başarılı olsaydı? Öncelikle artık bu haritaya ihtiyacımız yok. Bu yeni haritamız. Peki neler değişirdi? Şimdi tarihi değiştirdiğimize göre günümüze 2025'e geri dönelim. Artık Avrupa'daki Rusya'dan sonra en büyük devletiz. Yüz ölçümümüz tam 3.2 milyon kilometre kare. Yani Hindistan'ı az bir farkla kaçırmış bulunmaktayız. Nüfusumuz Suriye İç Savaşı ve 2005 Irak Savaşı olmadığını hesaba katarsak 187,5 milyon. Bu Avrupa'daki Rusya dahil en yüksek nüfus. Ekonomimiz bereketli Hilal'in tarım ve petrolü, Libya'nın hayvancılık ve petrolü sayesinde harika seviyelere ulaşabilirdi. Ticaret yollarının üzerinde bulunan Türkiye öbür ticaret yollarını da topraklarına kattığı zaman ekonomisi çok daha yüksek bir ülke olur. İşsizlik azalır ve prestij artardı. Peki ne kadar güçlü olurduk? ChatGPT'nin yardımıyla yaptığım analizlere göre nüfus sıralamasında Brezilya ve Bangladeş'in arasına yerleşip 8. sırada olurduk. Gayri safi yurt içi hasılası 2.7 trilyon dolarla Fransa ve Brezilya arasında 8. sırada olur. Kişi başı yıllık gelir ise 14.000 ile Almanya ve Çin arasında yine 7. sırada olurdu. Yüz ölçümümüz 3 milyon 203 bin ile Hindistan'dan sonra 8. sırada olurdu. Genel sıralamamız ise 6. 2025 Büyük Türkiye'yi analiz ettiğimize göre tarihi süreçlere göz atalım. Yıl 1945. Irak katılma talebi gönderdi. 1946 Suriye, 1947 Libya. 1974 Kıbrıs işgal yılı. Bu sefer Libya olmadığı için Türkiye'nin bu işgal kalkışmasını destekleyen hiçbir ülke yok. Ancak Türkiye'nin elinde bulundurduğu petrol ve enerji rezervleri ülkelerin ona karşı ambargo yapmasına engel oluyor. Böylece Kıbrıs'ın tamamı işgal edilebilirdi. Türkiye topraklarına kattığı Kıbrıs sayesinde hem gemilerinin güvenliğini sağlamış hem de Akdeniz'deki petrollerde daha çok söz sahibi olmuştu. Her şey iyiye gitse de Türkiye yine diplomaside zorluklar yaşardı. Türkiye'nin bu kadar büyümesi ve siyasetinde yalnızca Türk partilerinin olması onu hem yalnız bırakır hem de pratik olmayan bir ülke konumuna düşürür. Avrupalılar bunu bahane ederek yine bizi Avrupa Birliği'ne almazlardı. Türkiye bünyesinde bulundurduğu Araplar sayesinde Arap devletlerle iyi ilişkiler kurardı.
Türkiye daha güçlü olduğu için daha rahat arabuluculuk yapar ve bu ona savaş bitiren ülke imajı verirdi. Türkiye daha güçlü olduğundan Somali, Kosova, Bosna Hersek gibi küçük ve iç sorunlar yaşayan devletlere yardım verir, kendine bir nevi mini müttefiklik oluştururdu. Kendine Pakistan, Cezayir, Endonezya gibi ülkeleri dost edinirdi. Yine de siyasi yalnızlıktan kurtulmak için NATO'ya girerdi. Yıl 2023. İsrail, Filistin'e yaptığı taarruzların dozunu arttırdı. Türkiye buna müdahale etti. Sadece Müslüman olduğu için değil, insandı.